Yeni 2026 Mercedes-Benz S-Serisi hakkında hazırladığımız bu kapsamlı inceleme notu lüks ve teknolojinin zirvesine yolculuk yapmak isteyenler için hazırlandı. Otomobil dünyasının amiral gemisi olarak kabul edilen S-Serisi, 2026 model yılıyla birlikte hem dış tasarımında hem de iç mekan teknolojilerinde devrim niteliğinde yenilikler sunuyor. Bu araç sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda mühendisliğin ve konforun ulaştığı son noktayı temsil ediyor. Dış tasarıma baktığımızda Mercedes-Benz tasarımcılarının zarafeti modern dokunuşlarla harmanladığını görüyoruz. Ön bölümde dikkat çeken en büyük yenilik yeniden tasarlanan ve genişletilen radyatör ızgarasıdır. Bu ızgara araca yolda çok daha heybetli ve kendinden emin bir duruş kazandırıyor. Far grubu ise tamamen değişmiş durumda. Yeni LED teknolojisiyle donatılan farların içinde markanın ikonik 3 noktalı yıldız amblemini simgeleyen ışık imzaları yer alıyor. Bu detay aracın gece görünürlüğünü bambaşka bir seviyeye taşırken markanın kimliğini her detayda vurguluyor. Arka tarafta ise yıldız motifli yeni stop lambaları ve güncellenen tampon tasarımı bütünlüğü sağlıyor. İç mekana geçtiğimizde bizi otomotiv endüstrisinin en ileri dijital kokpitlerinden biri karşılıyor. 2026 modeliyle birlikte artık S serisinde de EQS modellerinden aşina olduğumuz Hyperscreen teknolojisi opsiyonel olmaktan çıkıp standart bir deneyim haline gelmeye başlıyor. Tüm ön konsolu kaplayan bu devasa cam panel sürücü ekranı, merkezi medya ekranı ve yolcu ekranını tek bir yüzeyde birleştiriyor. Yapay zeka destekli yeni nesil MBI işletim sistemi sürücünün alışkanlıklarını öğrenerek en çok kullanılan fonksiyonları ana ekranda hazır bulunduruyor. Sesli komut sistemi artık çok daha doğal dilleri anlıyor ve sadece klima ayarı yapmakla kalmıyor, aynı zamanda karmaşık rotaları planlayıp araç içi ambiyans aydınlatmasını ruh halinize göre ayarlayabiliyor. Koltuklardaki masaj fonksiyonları sıcak taş terapisinden dinamik desteğe kadar onlarca farklı mod sunarken <laughs>